CEPBANK ile para yatırma. CEPBANK yöntemiyle mobil bankacılığınızdan, cebe havale bölümünden hızlı ve kolayca yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İlk olarak mobil bankacılığımıza giriş sağlıyor ve para transferi sayfasından Cep No'ya transfer seçeneğine tıklıyoruz. Bu alandan para gönderme seçeneğine tıklıyoruz. Alıcı cep telefonu alanına bir yakınımızın cep telefonu numarasını giriyor ve yatırım miktarımızı girerek transfer sağlıyoruz. Ardından yakınımızın cep telefonuna S M S şifresi ulaşacaktır, bu şifreyi kaydediyoruz. Öncelikle sitemize giriş sağlıyor ve ana sayfamız üzerinden para yatırma sayfasına giriş sağlıyoruz. Para yatırma sayfasına giriş sağlamamız ardından CEPBANK seçeneğini seçiyor ve transfer miktarımızı girerek gönder butonu ile işlemimize devam ediyoruz. İşlem başlatmamız ardından bankamızı seçiyoruz. Açılan sayfadaki formu dolduruyoruz. Gönderici kısımlarını kendi kişisel bilgilerimiz ile alıcı kısımlarını ise gönderim yaptığımız yakınımızın bilgileriyle dolduruyoruz. Kimlik veriliş tarihimiz ve şifremizi de girerek talep oluştur butonu ile yatırım talebimizi iletiyoruz. İşlemimiz işlem süresi içerisinde girmiş olduğumuz bilgiler ile kontrol edilerek sonuçlandırılacaktır. Keyifli oyunlar ve bol şanslar dileriz.